Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte zeytinyağlı sarmanın yanına ne gider, ne yapılır sorularına bu videoda yanıt vermeye ve sizlere cevaplamaya çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Bakalım zeytinyağlı sarmanın yanına ne gidermiş, ne yapılırmış. Teker teker sizlere aktaralım. Kırmızı mercimek çorbası, tam mevsimde domates çorbası, yeşil salata, mücver, patatesli pate, taze fasulye. Bunlar zeytinyağlı sarmanın yanına yapabileceğiniz harika lezzetler. Bunlardan birkaçıyla harika menü oluşturabilirsiniz. İçecek olarak da tercihimiz cacık veya ayran olmasını ben sizlere tavsiye etmekteyim. Bu videomuzda sizlerle birlikte zeytinyağlı sarmanın yanına ne gider sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.